İncelemesine hoş geldiniz. Legendary Edition'a bakacağız. Menüleri, oyun içi, karakterler, grafikler, sesler, her şeye bakacağız. Yüzeysel olarak da olsa. Bir dövüş izleyelim bakalım. Birkaç dövüş üst üste izleyelim. Sonrasında da menüleri sıfırdan incelemeye başlayacağız. Bir önceki oyunda biraz grafikler kötüydü tabi, biraz da eski olduğu için. Ancak yeni oyunda grafikler, karakterler de birkaç sene geçmesine rağmen üst düzeye çıkmış diyemeyeceğim. Ama daha tatlılar, daha güzel gözüküyorlar illaki. Bir daha izleyelim bakalım, bir dövüş daha bakalım. Injustice 2'de DC karakterleri var. Batman, Superman, Joker ve o filmlerde oynayan diğer kötü ve iyi karakterler diyebiliriz. Aquaman. Burada tabi kostümizasyonda çok büyük değişiklikler var. PlayStation 4'te oynuyoruz. 5 versiyonu yok oyunun. Yani Mortal Kombat 11 gibi çok daha iyi görseller yok. Joker, Harley Quinn'e karşı müthiş mücadele.
Filmlerde gördüğümüz karakter tipleri yok. Daha çok kendi tasarımlarını sunmuş oyun yapımcısı. Çok farklı. Şimdi bir oyuna başlayalım. Sıfırdan menüleri, sıfırdan kabul ediyoruz her şeyi. Bütün her şeyi inceleyeceğiz. Ses ayarlarından tutun. Mesela yine <clears throat> oyunda HDR var. PS4 oyun olmasına rağmen HDR'yi görüyoruz. HDR ayarlı bir şekilde. Yine ses ayarını ayarlayabiliyoruz. Biz yine TV speaker yapıyoruz. Kontroller speaker'ı kapatıyoruz. Alınabilir bir DLC gösterdi. Güzel bir fragmanla. Beğendim açıkçası ama oyunun nasıl olduğunu görmeden tabii böyle DLC'leri almıyoruz. Single player, multiplayer, online, customize characters, Brother Eye, Guild, Extras ve PlayStation Store bölümü var. Store'dan işte o bahsettiğim indirilebilir içerikleri görebiliyoruz. Mesela bazılarına bakalım. Eğer açılırsa tabii. Evet, zaman aldı ama açıldı. Sonsuz dönüştürme. Injustice 2 üstün paket. Flash, Batman, bazı karakterlerin kıyafetleri, yeni karakterleri, üstün paket. Sonsuz dönüştürme. Oh my god. İncelersiniz. Ekstralara giriyoruz. Options. Options'ta ne var mesela? Options'ta kontroller, grafik, video ayarlarında yine sadece bu vardı. Evet. Ses ayarlarında sadece bu vardı. Sinema, müzik, efekt. Evet, bunlar bir şey yok. Tournament settings. Hero card. Hero card'lara giriyoruz ve hero card'larımızda mesela daha oyuna sıfırdan başladığımız için hiçbir şey yok. Match Replays. Bu tabii ki yok. Link Justice Mobile.
Years ago, Batman called upon heroes from a parallel Earth with its own Batman and its own Superman to save our world. This was the first alternate universe we discovered, but now we know there are many, many others. Infinite Earths, forming a vast and endless multiverse. These infinite Earths bring infinite possibilities, infinite heroes, infinite villains, and infinite crises. To monitor such dangers, Brother Eye is equipped with the latest source energy scanners, enabling it to search the multiverse for threats to our world and others. Threats that require intervention. Succeed, and you will ensure peace and security throughout the multiverse. Failure is not an option.
Multiverse Intro. Oyunla ilgili genel bir bilgi vermiş oldu bize. Burada şimdi Brother Eye Vault. Buna bir girelim. Burada karakter gelişimleri yaptığımız belli. Ama burada tabii ki oyunda ilerlemek ve birçok şey açmak gerekiyor. Transform Gear yine bizde herhangi bir maç kazanmadığımız için, dövüş kazanmadığımız için yok. <clears throat> Burada tamamen karakter gelişimi ve toplanan ürünlerin Collect Gear diyor. Kutulardan, şeylerden, işte puanlardan aldığın ürünlerle kıyafet, silah vesaire. Customize Characters. Karakterleri bir görelim. Customize. İngilizce mi konuşalım? Burası diyor ki 30 level. Yani karakterlerimiz dediğimiz gibi levelleri artıyor maç oynadıkça. Ama karakterleri görebiliyoruz. Aquaman. Filmdeki hiç alakası olmayan Aquaman. Etrafında çevirebiliyor muyuz? PS4'ten kaynaklı olduğu için karakter grafikleri çok hızlı gelmiyor. Evet, Aquaman'i hiç beğenmedim. Atom. Atom'a bakalım. Atom da Atroctus. Atroctus falan. Bu ne? Bane. Tabii ki Bane'i beğeniyoruz. Hemen buradan tabii ki filmdeki gibi değiller. İşte o farkı var. Batman'e bakalım.
Batman her zamanki gibi, bildiğiniz gibi. Ben Batman diyor. Black Adam'a bakalım, filmi de çıkacak. <laughs> Filmdeki adam nerede, bu nerede? Evet, değişik. Şimdi buradan başka ne var? Catwoman'a bakalım tabii ki. Catwoman. Aha, çok iyi. Cyborg. Cyborg'u biliyoruz. Cyborg çok iyi. Evet. Bakalım aşağılarda kim var? Flash tabii ki. Flash'ı merak ediyoruz. Flash nasıl? Oo, Flash çok iyi yapılmış ya gerçekten. Bir önceki Injustice'e göre grafikler tabii ki biraz daha iyi demiştik. Ama PS5 grafikleri değil, PS4 grafikleri oynuyoruz. Green Arrow. Oo, Green Arrow da çok iyi, başarılı. Karakterlerin etrafından çeviremiyoruz. Bakamıyoruz, sadece böyle düz bakabiliyoruz. Green Lantern'a bakalım. Harley Quinn'den sonra ona bakalım. Aa, Harley Quinn müthiş yapılmış, çok başarılı. Süper. Harley Quinn'e bayılıyoruz, süper. Green Lantern filmi vardı bunda biliyorsunuz, Green Lantern diye. Hiç oradakine benzemiyor. Hellboy. Hellboy'un filminde vardı. Çok iyiydi ilk filmi. Aynısı. Filmdekinin aynısı. İlk defa filmdekinin aynısı bir karakter. Hellboy. Joker nasıl bakalım? Joker. Hiç beğenmedim Joker'ı. Poison Ivy. Batman oyunundan çok sevmiştim Poison Ivy'yi. Oo, Poison Ivy'miz de yani. <laughs> Raiden mı? What? Raiden mı? Raiden, senin işin var burada. Hiç benzemiyorsun. Ama çok güzel yapmışlar ayaklarını falan. Red Hood. Bilmiyorum Red Hood. Robin. Robin de boş ver. Scarecrow'u nasıl yapmışlar? Scarecrow'u nasıl yapmışlar? Bu ne ya? Gerçek mi bu? Sub-Zero var. Aa. Injustice'de. Sub-Zero. Mortal Kombat. Mortal Kombat 11'i incelemesinde baktığımızda tabii ki daha farklı güzel bir Sub-Zero'muz var orada. Buradaki biraz daha ona göre biraz daha kötü diyebileceğimiz bir karakter çizimi olmuş. Supergirl. Really?
Oo, Supergirl'ü boş ver. Superman'e bakalım. Nasıl olmuş? Superman'e nasıl yaptınız? Oo, Superman biraz şeye benzemiş. Filmdeki Superman'e benzemiş. TMNT. Ninja Kaplumbağalar mı? Oo, Leonardo. Leonardo'ya bayılırız. Leonardo'ya hastayız diyebiliriz. Çok iyi olmuş. Wonder Woman. Wonder Woman'a da bakalım son olarak. Wonder Woman hiç benzemese de ama güzel olmuş diyebileceğimiz bir Wonder Woman'ımız var. Woman. Custom Online'a diğer online player'larla oynuyoruz. Multiplayer <clears throat> yerelde bir mod. Versus AI ile oynuyorsun. Bir de turnuva yapıyorsun. Yani bu yine şey, online ile alakasız bir şekilde aynı PlayStation üzerinden karşılıklı veya işte CPU'ya karşı veya turnuva. Bunlar klasik modlar. Single modda da Story, Single Fight, The Multiverse, Use Brother Eye. Değişik bir mod. Legendary Multiverse, Practice, Learn. Single Fight'tan biz bazı karakterlerimizin görüntülerini daha yakından inceleyelim. Tek açıdan görebiliyoruz karakterleri. Swamp Thing, Cyborg, Catwoman. Grafiklerin şeyi, dokuları sonradan geliyor. Mesela Flash gitgide daha netleşti sonra. Green Lantern, mesela Harley Quinn and Batman. Mesela Superman'in kıyafeti burada çok farklı. Burada kare tuşuna basıyoruz. Kare tuşuna bastığımız zaman Krypton Cape. Bunlar oyun oynadıkça açılan şeyler. 5 farklı giyimi var. Yetenekleri açılıyor. Değişik kıyafetler açılıyor. O kıyafetlere göre de değişik özellikler geliyor Superman'e veya diğer karakterlere diyelim. Mesela Batman'de bastığımız zaman onda da oyun ilerledikçe açılıyor. Üçgene basıyoruz. Random Select, Hidden Console. Bunlar da kontrollerle ilgili ayarlar. Bir Batman Superman savaşına ne dersiniz? Bakalım.
Batman.
Superman.
Tabii burada biraz tırsak olduğumuz için very easy. Aa, ne yapıyorsun lan? Al sana. Kolay mı lan öyle? Aa evet, yerler çok güzel. Burasının grafiklerinin harika olduğunu düşüneceğim. Gündüz çünkü. Şurayı seçiyorum.
Fighters approaching Gorilla City.
Gorilla City'ye gidiyoruz. İşte tahmin ettiğim gibi çok güzel renkler. Ama grafikler pırıl pırıl diyeceğimiz grafikler değil.
You're going back to prison, partner.
Efektler.
I'm restoring my government.
I won't let that happen.
Begin.
Arkadaşlar siz Batman'ci misiniz, Superman'ci misiniz? Onu yorumlara yazın. Beğenin, abone olun. Çok rica edeceğim. Ha, yapamıyoruz arkadaşlar. Wow.
There's no peace in revenge.
Müthiş bir mücadeleydi. Menüye çıkıyoruz. Injustice 2 genel manada yenilikleriyle fark yaratmış yine Injustice 1'e göre. Injustice 1'i de oynadım çünkü ama eski bir oyundu. Mantık yine aynı. Karakterlere eklenenler olmuş. Bir önceki şeye göre, Injustice'e göre çok daha karakter çeşitliliği var. <clears throat> Tabii single player'da şu Multiverse'e bakmadan geçemeyeceğim. Multiverse'ü merak ettim.
Years ago, Batman called upon heroes from a parallel Earth with its own Batman and its own Superman to save our world. This was the first alternate universe we discovered, but now we know there are many, many others. Infinite Earths, forming a vast and endless multiverse. These infinite Earths bring infinite possibilities, infinite heroes, infinite villains, and infinite crises. To monitor such dangers, Brother Eye is equipped with the latest source energy scanners, enabling it to search the multiverse for threats to our world and others. Threats that require intervention. Succeed, and you will ensure peace and security throughout the multiverse. Failure is not an option.
Multiverse bölümünden de bir deneme yapalım. Mesela buradan başlayalım. Level 1-30 arası o görevlerimiz olacakmış. Bu görevlere göre bronze, silver ve gold ödüllerimiz var. Bir deniyoruz. Yine karakter seçimi var. Burada değişik bir karakter seçelim. Neydi bu? Gorilla Grodd. Bu kim ya? Bu şey değil mi? O değil tabii, maviydi o. Aquaman'ı seçelim. Aquaman çok farklı ama. Catwoman'la mı oynayacağız? Multiverse değişik bir mod olabilir ama bir çırpıda size bitirtir mi oyunu bilmiyorum.
What do you want from me?
Help us save the world.
There's nothing on land worth saving.
Begin.
Feel the ocean's power. I'll drag you to the depths.
Güç göstergelerinin üstünde level'ları yazıyor karakterlerin. Burada da bir level ilerlemesi olduğunu düşünüyorum. Onun dışında burada yetenekler var. Mesela. Yani bir dövüş oyununda bu tarz şeylerin ne faydası olabilir? Güçleri göstermesinin, onu anlamış değilim yani. Ama değişiklik olsun diye yapmışlar. Farklılık yaratmak istemişler. Ona da saygı duyuyoruz. Çünkü dövüş oyunları düz bir dövüş mantığının yanında Karakter gelişimi olması değişik yani her karakterin. Ne kadar dövüşe faydası oluyor bilmiyoruz. Hop. Oturan kim ya?
This is for Bruce.
I'm not worried.
What? Oo. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben başaramadım, o yaptı. Ya vursam mı artık, bir şey yapsam mı? Aa, ne diyorsun? Aha. Şu özelliği yapıyoruz.
Aquaman wins.
Burayı. Oyunun bütün karakterlerini, bütün menülerini, oyun modlarını, olabilecek, alınabilecek DLC'lere kadar hepsini gösterdim. Peki oyunla ilgili son olarak ne söyleyebiliriz?
You actually talk to plants?
Don't you talk to fish?
I command them.
Begin.
Begin. Son olarak söyleyeceğim şu, bir Mortal Kombat kadar iyi değil ama kötü bir oyun da değil. Alınır mı? Çok çok ucuzlarsa alınabilir. Çok ucuzlarsa veya işte böyle Plus gibi şeylerle verilirse oynanabilir, bakılabilir. Ama arkadaşlarla storiesi oynandıktan sonra arkadaşlarınla veya online takılabiliyorsan tutabilirsin oyunu. Onun dışında benim tabii ki ilk önceliğim Mortal Kombat. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın ve aşağıya en sevdiğiniz dövüş oyunu hangisi onu yazın. En sevdiğiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.